Bunlar da güzel. Nasıl gidiyor? Karasal yayın, havasal yayın. Vallahi zor meşakkat.
Bu iş böyledir abi.
Bak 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 göbek bağını görüyor musun hocam? Daha duruyor daha. Bunlar bizim eserlerimiz ya. Mevlam'ın ikramı ikramı.
Veteriner fakültemiz akredite olmak için bir hayvan çiftliğine ihtiyacı olduğunu söylemişti. Biz de bununla ilgili bir çalışma yapalım istedik. Ee, ve iş adamımız Erol Bulut Bey ile birlikte vakfımızın ortaklığıyla burada bir koyun çiftliği kurduk. Koyun çiftliğimiz yöremize has, Kangal ve Ulaş yöresine has Akkaraman koyun çiftliği. Geçen e, sonbaharda iki yüz tane koyun almıştık. İlk kuzularını bu sene veriyorlar. Bu e, öğrencilerimiz açısından önemli, fakültemiz açısından önemli. Aynı zamanda yöremiz açısından önemli. Biz burada e, bu çiftlikte hem Akkaraman koyununun üretimini yapıyoruz. Damızlık koç yetiştireceğiz. Öğrencilerimiz stajlarını burada yapmış oluyorlar. Hem de koyunculukla uğraşan yöremiz insanına e, eğitim vererek iki yüz üç yüz kuzu nasıl olur, iki yılda üç kuzu nasıl alınır, bunları da öğretmeye çalışacağız. Şimdi bu koyunlar büyüdükleri zaman bir kısmını e, söylediğim gibi damızlık koç olarak yetiştireceğiz ve satacağız tabii e, ihtiyaçlı olanlara. Irkın korunması noktasında koyunlarımızı da yine koyunculuk yapmak isteyenlere buradan koyunlar vereceğiz, kuzular vereceğiz. E, yine buranın geliriyle e, öğrencilerimize de burs sağlayacağız. Evet.
Tabii bu projenin baş mimarı rektör hocamız. Allah kendisinden razı olsun. Niye diyorum bunu? Çünkü hayvanlar nesli kesildiği zaman aslında insanların birbirine düşman olmasına da vesile oluyor. Allah kıtlıkla denemesin. Biliyorsunuz bugünlerde et, süt ürünlerinde bir sıkıntı var. Dünyada da var. Bunların neslini biz çoğaltmak istiyoruz. Niye? Çünkü burada biz numunelerini üreteceğiz. Hocamın da söylediği gibi, efendime söyleyeyim, imkanlarımızı değerlendireceğiz. Köylülerimize eskiden olduğu gibi dağıtacağız ki o meralarımızda sürülerimiz geçsin. Biz de gittiğimizde keyif alalım ve çocuklarımıza yaşanılabilir bir Sivas bırakalım. Torunlara benziyor hocam. <laughs> Çekin arkadaşlar.
O niye büyük hocam? O kaç günlük?
Bu biraz daha büyük.
Bir hafta on günlük vardır herhalde.
Bu bir haftalık. Ay maşallah.
O bir günlük. Bu bir günlük mü? Bu daha yeni bak.
Hocam kamera. Ha, onlar olacaklar. Ay koçum benim de.
Bu kuzuyu kaydedelim de ben ondan...
Bir hocam. Tek tek seçerek abi. Değil mi hocam? Tabii.
Şimdi şeyler de geliyor.
Teşekkür ederim.
yetmiş beş günlükler de geliyor.
Büyüklerimiz yani.